Komutanım, güney-güneybatı mevzi. Bir sivil yaklaşıyor. Silahsız görünüyor komutanım.
Anlaşıldı Timur. Dikkatli ol Timur. Gözünü dört aç. Elin tetikte olsun.
Dur! Kaldır ellerini! Kaldır ellerini!
Ben bu obadanım asker. Çobanım ben. Ben buradanım.
Bizim çobanlardan bu. İki sürümüz var yüzbaşım. 7-8 çobanımız onların başında olur.
Hepsini aldılar. Kardeşlerimin hepsini götürdüler. Onları öldürdüler mi? Ne yaptılar bilmiyorum.
Tamam, tamam. Sakince anlat. Kim aldı onları?
Başlarına torbalar geçirdiler. Vuruyorlardı. Ben dere yatağına, kuzu peşine indim. Beni görmediler. Onlar belki öldürdüler. Hepsini aldılar.
Tamam.
Hepsini.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Kim aldı onları?
Onlar terörcüler. Önceden gelenler.
Kahretsin. Dinliyorum.
Askerlerin başı sen misin?
Anlaşılmadı. Dinliyorum, tamam.
Askerlerin başı sen misin?
Kim konuşuyor?
Komutan sen misin?
Yürü, yürü, yürü.
Katiller, namussuzlar, dağdaki çobanlar ne istediniz?
Çekil. Komutanım, telsize girdiler. Bize saldıran grup olabilir.
Benim zamanım bu kadar ucuz değil asker, dinle beni. Komutan sen misin?
Komutan benim. Anlat.
Rütben ne senin?
Bana bak, benim sabrımı taşırma. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Benim de zamanım ucuz değil, hadi.
Öyle olsun bakalım. Rütben yüzbaşı diyorum ben. Yüzbaşısın değil mi? Sana bir armağan gönderdim. Ölüm meleği gibi düşün. Ona dedim ki... Türk askeri yükseklerde durmaya bayılır. Atatürk Kocatepe'de. Hepiniz ona benzemek istersiniz değil mi?
Sen Atatürk'ün adını ağzına alacak adam mısın lan? Ne saçmalıyorsan çabuk saçmala hemen.
7 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Telefon bağlamayın oğlum. İçeriye de kimseyi almayın.
Emredersiniz komutanım.
Aç oğlum, aç, aç, aç. Rahat asker, rahat. Rahat evladım, rahat. Durumumuz nedir albay?
Operasyonun ana kısmında bir problem yaşamadık komutanım. Fakat timin bölgeden ayrılacağı sırada etraflarının büyük silahlı bir grup tarafından kuşatıldığını fark ettik.
Nereden çıkmış bu kadar adam? Biz niye görmemişiz?
Biz uydudan izliyoruz komutanım. Öyle bir zafiyetimiz yok. Ancak bunlar her kimse profesyonel bir yapı olduklarını düşünüyoruz. Eğitimli oldukları çok belli. Küçük gruplar halinde bölgeye intikal edip orada bir araya geldiklerini değerlendiriyoruz.
Süratleri nedir?
Mobilizeler komutanım. Hafif araçlarla intikal ediyorlar.
Ne kadar vaktimiz var?
Vaktimiz yok komutanım. 8 ila 10 dakika arasında bölgeye varmış olurlar.
Ve
Anlamadım komutanım.
albayım. Ve ne yapmamızı öneriyorsunuz?
Belki hızlı bir bombardıman. Ya da Türkmenistan veya Kırgızistan'daki müttefik unsurları devreye sokarak...
Bunu yapamayız komutanım. Maalesef vaktimiz yeteri kadar yok. Hem de bombardıman esnasında kendi timimize zarar verme olasılığımız çok yüksek. En önemlisi de
Evet. En önemlisi nedir albay?
ben Oğuz timinin oradan çıkabileceğine inanıyorum komutanım.
İnanıyor musun?
Evet komutanım.
Asker çık. Kapat oğlum seri. İnanıyorsun öyle mi albay?
Evet komutanım.
Yani timimiz cehennemin içinde. Etrafı 200 kişiyle sarılmış. Hepsinin ellerinde ağır silahlar mekanize. Neredeyse timimizi yakmak üzereler. Ve siz inancınızla onları kurtarabileceğinizi söylüyorsunuz öyle mi?
Kesinlikle haklısınız komutanım her konuda. Fakat burada maalesef daha önemli bir boyut var.
Neymiş?
Türkiye çok iddialı bir adım attı. Ve Türk dünyasının sorumluluğunu alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kararıyla bu timi kurdu. Bu tim henüz ilk görevinde ve takdirinizdir ki Amerika'nın, Rusya'nın, İngiltere'nin, Çin'in herkesin gözü ve kulağı Dokuz Oğuz'dan gelecek haberde. Şimdi eğer biz onları çok affedersiniz alay konusu olabilecek bir şekilde bombardımanla yarı canlı halde oradan çıkarırsak, hele hele kendi unsurlarımızı iyi planlamamış bir bombardımana maruz bırakırsak, özetle başarısız olursak böyle bir birliği kurmamız kaç senemizi alır tekrar komutanım? Türk Dünyası Acil Müdahale Timi daha doğmadan ölmüş olmaz mı?
İyi de Tomris. Timimizin ne kadar tehlikeli bir durumda olduğunu söyleyen sensin.
Onlar bizim en iyi askerlerimiz komutanım. Verebileceğimiz en iyi eğitimi verdiğimiz en seçme timimiz. Karanlık Yüzbaşı ve Oğuz timi oradan çıkacaktır komutanım. Tüm Türk dünyasının umudu bu. Bu umudu söndürmeyelim.
Demek tüm Türk dünyasının umudu bu. Tüm Türk dünyası. Doğrudur albay, doğrudur. Biz Oğuz Timini o dağlara sadece çatışma yapsın diye göndermedik. Biz Oğuz Timini o dağlara Türk dünyasının yüzyıllardır süren uykusundan uyandırması için gönderdik. Doğrudur. Albayım, elinizden geleni yapınız. Başarılar.
Emredersiniz komutanım.
Aç oğlum aç.
Asker, bağlantı kurulana kadar denemeye devam edin. Haydi haydi, zamanımız
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
O yiğitler de burada olsaydı. Onlar da acıktı, yoruldu.
Sağ ol ata. Ama biz nöbeti bırakamayız. Biz gideriz, onlar gelir. Olur mu?
Yüzbaşı, yüzbaşı. Ne güzel değil mi oğul? Ta Metehan'dan bu yana yüzbaşı deriz. Kaşgar'da da, Türkmen'de de, Kırım'da da, Kırgız'da da. Gözümüzün çiçeği Türkiye'de de onbaşı, yüzbaşı, binbaşı. Ta Cengiz Han'dan, Oğuz Kağan'dan beri. Birisi bana gelip deseydi ki, ey aksakallı koca bakşı, ben bir düş gördüm. Düşümde bir manga Türk askeri ta Türkiye'den kalkıp bizim dağımıza, obamıza gelmiştir. Başlarında kolu yıldızlı, bürküt bakışlı bir yiğitle, yanı sıra aslan pençesi, çelik bilekli adamlarla atamın ıslık çalan oklarını attığı gibi tüfek atan yiğit hanım kızla. Ben ona derdim ki, kalk uyan, senin belin açıkta kalmış. Hiç öyle nesne olur mu derdim. Ama şimdi o düş gerçek olmuştu. Oğuz'dan bir bölük yiğit, biz bozguna uğramayalım. İlimiz var, şerefsizi de vardı. Ey benim Türkmenlerim, işitin. Oğuz'un kılıç gölgesi bu dağlara düştüğünden beri beni iyi dinleyin. Şerefsiz ölüm yoktu.
Ölsek de şerefle, kalsak da şerefle. Hak Muhammed yanınızda olsun. Boz atlı Hızır yoldaşınız olsun. Tuttuğunuz en küçük taş koca Zülfikar olsun. Türk'ün yiğitleri, sizin kanınız kara yere haram olsun. Obabaşı, beni götürün.
Başım üstüne.
Yiğit.
Emredin komutanım.
Hadi biz de nöbetimizi ayarlayalım.
Emredersiniz. Kolay gelsin.
Ah, benim uykum geldi.
E sen zaten artık uyu. Bu ne bitmez enerji Turkar. Çocuk dediğin bu saatte uyur.
Ben uyuyunca gitmeyeceksiniz değil mi?
Hayır tabii ki gitmeyeceğiz. Sana haber vermeden gider miyiz? Söz.
Artık sen de bizdensin. Bak, bu da senin.
Çok güzelmiş. Teşekkür et ağaya. Teşekkürler. Ben bunu ne yapayım?
Bayrağımız hep yüksekte dalgalanmalı. En yüksekte. Anladın mı? Onu hiç yere düşürmeyeceksin. Hep en yüksekte tutacaksın.
Sağ olun, var olun. Kolay gele size.
Hadi uyuyun artık.
Sabah görüşürüz.
Ya o kadar yiyip içtikten sonra bu nöbet işleri falan nasıl olacak komutanım?
Kaytarma Yaşar.
Yaşar işte.
Yok komutanım, ben kendim için değil, ben sizin için şey ettim.
Tabii tabii.
Yoksa nöbet bizim işimiz.
Yaşar.
Emret komutanım.
Bir çay bul da kırışalım.
Ayıp ettin komutanım. O iş bende.
Komutanım bu yaşlı adam bana böyle zaman tünelinde gibi.
Karanlık. Azerbaycan Kara Havacılığa ait iki nakliye helikopteri sizi akşam alacak. Azerbaycan'dan da doğru karargaha uçuşunuz ayarlandı. Anlaşıldı mı?
Komutanım, buradaki soydaşlarımızın güvenliğinden henüz emin değilim.
Ne demek oluyor bu?
Dün saldırı yapmaya kalkan grup. Hala bir tehdit olabilir komutanım. Bir kısmı geri çekildi ama kalan güçleri nerede, kaç kişiler henüz bu bilgileri saptayamadık komutanım.
Yüzbaşı. Sizin göreviniz Ziya Samir ve çetesini etkisiz hale getirmekti ve siz bunu başardınız.
Komutanım şimdi öteki grubun saldırısına daha açık olacaklar ve...
Yüzbaşım. Siz oraya süresiz koruma amaçlı gönderilmediniz. Müdahale yapıldı, tehlike bertaraf edildi ve siz karargaha dönüyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Helikopterler geldiğinde de raporlarınızı bekliyorum. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Dönüş emri mi komutanım?
Akşamüstü hareket. Hazırlıklı olun.
Emredersiniz komutanım.
Siz fazlasını bile yaptınız yüzbaşım. Yaşadığımız sürece sizi hiç unutmayacağız. Yüreğinizi ferah tutun. Biz bir çaresine bakarız.
Obabaşım, keşke ben...
Biliyorum yüzbaşım, biliyorum. Çay hazırladık. Buyurun hadi. Buyurun yüzbaşım.
Ne yapıyor bu beyinsizler?
Ne yaptığımı merak ediyor musun?
Ne yaptığın umurumda değil. Karnım aç.
Öyle mi?
Lee, benim Tara. İnanamıyorum sana, senin için yaptığım onca şeyden sonra, o kadar fedakarlıktan sonra niye yapıyorsun bana bunu?
Bugün düğüm çözülüyor Tara. Eğer bir hainsen gittiğin yerde yemeğe ihtiyacın olmayacak.
Obamız dağılmasın diye buraya gelmiştir. Gelmiştir de Karadin'le katı kafir kurtlar gibi içine dalmıştır. Tavuk yüreklilere kartal, sırtlan yüreklilere aslan kesilmiştir. Göklü Tanrı, Kadir Mevlam, bizi bugünlere ulaştırdın ya. Bundan sonra deli bakşı isterse hiç gün görmesin. Tanrı bakşının kalan günlerini 3 gün ise de, 3 an ise de alsın sizlere versin. Başınız öne hiç düşmesin. Allı göklü sancağınız düşmesin. Ey Türk'ün yiğitleri! Hak Teala sizi Türk ulusuna bağışlasın. Obabaşı yiğitlere üzerklik tütüt. Onlara kara doğram et pişir. Onlara ağız sütü içir. Onlara gökçe soğan ile ak yoğurt yedir. Onlara has ekmek ile helal tuz ver. Onların çayına karanfil koy. Onları hoş tut obabaşı.
Başım üstüne.
Konanlar, göçenler, sözüm sizedir.
Kişinin asaleti göçer oluşundadır. Göçer soyludur. Neden? Çünkü o Tanrı'dan başkasına baş eğmez. Dağda da, düzde de, kırda da, gecede de, gündüzde de özgürdür. Ama kişi oğlu gibi
Gibi hissettirdi. Vallahi ne yalan söyleyeyim, tüylerim ürperdi ha.
Beni ürperten bizden beklentileri Yiğit. O beklentiler çok yüksek. İnşallah çuvallamayız.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız komutanım. Komutanım, siz iyi misiniz?
Bana bu aralar bu soruyu çok sorma Teğmenim.
Emredersiniz komutanım.
Ben Ercan'ın nöbetini alıyorum. Sen de Timur'unkini al. Hadi.
Emredersiniz.
Nöbet her zaman zordur. O gece de zordu. Ama yaşamım boyunca o geceyi unutmayacağım. Başımızın üstünde sayısız yıldız. Ayaklarımızın altında bizi bağrına basan toprak vardı. Önümüzde bilinmedik düşmanlar. Ama arkamızda belki de yaşamlarında ilk kez rahatça uyuyan soydaşlarımız vardı. Kendi askerleri onlar için nöbet tuttu. Onlar da huzurla uyudu. Çocuklar, analar, babalar, hatta koyunlar ve köpekler bile.
Gir.
Azerbaycan Kara Havacılık İletişimde komutanım.
Hemen geliyorum astsubayım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Tomris Albay komutanım.
Yüzbaşı Karanlık. Emredin komutanım.
Yüzbaşım nasılsın? Arkadaşlar nasıl?
Sağ olun komutanım. Henüz olaysız.
Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.